Gönderip taziyelerini ilettiler bile, aç kurtlar gibi üzerimize çullanmaları yakındır.
Hadi, zaten vakti dar.
Sadece iyi haberleri verin.
Kötü haber yok zaten Polly.
İşte başlıyoruz.
Vay canına. Sonunda. Ee, iyi misin Tom?
İyiyim ya siz?
Biz cenazeden sonra seni görme fırsatımız olmadı. Tabii sen bizden uzak durdun ama John'la sana bunu söyleyecektik.
Arthur, kes sesini.
Tamam.
<clears throat> Tamam, şimdi anladım.
Hastaneye Angel'ı görmeye gittik. Yatağında boğazını kestik. Öldü. Şehrin güneyindeki diğer İtalyanları da temizledik.
Çoğu Black Country'ye gitti ama Betty Kitchen'a onları oradan çıkarmalarını söyledik.
Bu arada Betty de taziyelerini iletti.
İhtiyardan ne haber?
Adamlarını sorguya çektik.
Liverpool'a gitmiş. New York'a gitmek için gemi bekliyormuş.
Ne zaman?
İlk gemi cumartesi açılıyor.
Peki. Liverpool'daki gemi şirketinde tanıdıklarım var. Yolcu listeleri vardır. Sizi geminin kalkacağı yere sokabilirler. İhtiyarı yakalayın ve bana getirin. Yanında kimle gidecekmiş?
Karısıyla.
Ne?
Karısıyla.
Karısını vurun ve ihtiyarı getirin.
Aa, Tommy, Bayan Changretta bizim okulumuzda öğretmendi.
İyi bir kadın Tom. İyi biri.
Evet, iyi biri ise cennete gider zaten, değil mi Arthur? Siz listedekileri yapın yeter. Sonra da listeye yakın. Telefonda konuşmayın. Şerefsiz gizli servis bizi dinliyor. İhtiyarı canlı istiyorum. Onu ben öldüreceğim. Bu kadar. <clears throat> Gidebilirsiniz.
Hadi John.
Tommy, yanımızda olmayacaksan bize açıklama yapmalısın.
Folyo sorun.
Michael'a sorsak?
Ne?
Michael'a sormayalım mı?
Hayır. Michael olmaz. Michael meşru işlerle ilgileniyor.
Bizden önce onunla görüştün.
John. Sırası değil.
Dur. Ne dedin sen?
Bizden önce Michael'la görüştün.
Söylemesen ölürdün.
Çünkü yasal işler önceliğimiz John, öyle değil mi? Yasal işler.
Ne zamandır?
Karım bana sıkılan kurşunla vurulup öldüğünden beri.
Ha tabii. Evet. Gizli servis diyorsun, başka bir şey demiyorsun falan falan falan. Bize hiçbir şey anlatmıyorsun. Biz senin oyuncak askerleriniz sanki lan. Şunu yap John, bunu yap John, hatta öğretmenini öldür John!
Demek öyle John. Ha peki beni dinleyin. Kimsenin siklemediği ufacık bir yerde küçük bir savaş çıkacak. Ve yenilecek olan tarafın biraz yardıma ihtiyacı var. Karşılığında verecekler tabii. O iş bittiğinde önceliğimiz meşru işler olacak. Şimdi listedekileri yapın ve siktirin gidin.
Sen ne zaman döneceksin? Hı?
Döndüm bile.